Çok şükür.
Yorulmadınız mı hiç?
Öyle bir kararım yok.
Bu bir karar mı?
Tabii ki. Yorgunluk da yaşlılık gibi bir dönemi yansıtır. Yorulma bir karardır. Günübirlik yorulmalarım oluyor. Yani 3 gün üst üste bir turneden falan gittiğimizde geldiğimizde uykusuzluktan kafayı koyup kaldıramadığım zamanlar oluyor ama yani işte 3-5 saat uyuduktan sonra kendine gelenlerdenim.
Peki hikayenin başında böyle devam edeceğini biliyor muydunuz?
Böyle devam etmesini hep arzuladım zaten. Onun için bunu diledim. Bunu diledim çünkü bir sürü meslekten sonra bu yolları bulduğum için
Evet. Nasıl oldu? Yani tiyatro var, tiyatro eğitimi var ama en başından siz dramaturg olmak mı hikaye?
ya her şey var bende. Yani ayakkabı boyacılığı da var, pansiyonculuk da var.
Evet.
Efendime söyleyeyim rehberlik de var, öğretmenlik de var, bağlama dersi vermeler var, neler neler var, hepsi var. En önemlisi gazete sonra ciddi bir süre yani 13 yıl kadar da gazetecilik, yayıncılık hayatım var. Ondan sonra reklamcılık hayatım var, ondan sonra da şarkıcılık hayatım var falan gibi.
Ne diyorsunuz?
Var oğlu varlar var. Arada inanın detayları saysam kendim bile şaşırıyorum. Ama işte bütün bunların sonunda ben en istediğim şeyi yapabilmek için uğraştım. Dilediğim yerine gelsin diye çok uğraştım. Şimdi kimsenin karışmadığı bir işim var.
Daha önce yani aslında evet karışabiliyor.
Daha önceki işlerim herkes karışabiliyordu.
Şimdi düşünüyorum. Hepsine herkes karışıyordu, doğru.
Reklamcıysam müşteri karışır.
Tabii.
Alt şeylere hiç girmeyeyim.
Peki gerçekten aynaya bakınca kendi kendinize demiyor musunuz? Aferin bana ya, ne çok şey öğrendim, ne çok şey kattım kendime. Ne kadar değerliyim ve evet kıymetli bir adamım demiyor musunuz gerçekten? Demelisiniz.
Aynaya bakınca kendimi çok cesur buluyorum. Çok köprü yaktım, çok gemi yaktım. Yani o anlamda kendimi cesur bulurum ama hani ne iyi yaptım, ne kötü yaptım o benim haddimi aşan bir değerlendirme. Onu ancak benimle yaşayan, benimle iş yapan, beni yoluma yoldaş olan, beni dinleyen, beni takip eden insanların takdir edebileceği bir şey. Aferin ne güzel yapmışım. O yakışmaz. Olmaz o.
Yakışır ya.
Olmaz o.
Neden olmaz? Bunca yaşanmışlık, öğrenilmişliğin üstüne bunu kendinize diyebilmek.
Olmaz. Bunu aferin için yapmadın ki.
Aa, niye insanın kendine aferin demesi kadar güzel bir şey var mı ya? Var var, güzel.
Yok.
İyi bir şey.
Ya kendimle barışığım, kendimle mutluyum, kendimle derdim yok. Ve sadece yapmak istediklerimi yapan birisiyim.
Peki bundan sonra ne yapmak istiyorsunuz?
Şimdi bir mesela şarkı yaptım.
Ay evet, lütfen onu konuşalım mı? Müthiş bir şey.
Çok teşekkür ederim. Bu şarkıda hani haddimi aşan çok güzel şeyler oldu.
Dünya çapında önemli bir klarnetçi olan Vasilis Selas'la birlikte bu şarkıda seviştik. Müthiş bir güzellikti. Alıştım diye bir şarkı çıktı. Çok mutlu oldum. Geçen gün şarkıyı dans stüdyolarında Sirtaki'nin şeyi olarak uygulandığını gördüm.
Öyle mi?
Çok hoşlandım.
Harika.
İşte bazı Ege havası satan dükkanlarda çalındığını duymaya başladım. Çok hoşuma gitti. Zaten ben Fethiye'liyim.
Hı hı.
Zaten Ege kıyısının bir çocuğuyum.
Evet. Müzik nasıl bir şey sizin için?
Keyif.
Çünkü ben sizi sahnede bir kere izledim. Gerçekten başka biri oluyorsunuz sahnede.
Çok özel kıstaslarımdan bir tanesi, sevmediğim hiçbir şarkıyı söylemedim daha sahnede. Sadece çok sevdiğim, önemsediğim şarkıları söyledim. Hiçbir popüler rüzgara kapılmadım. Hiçbir ama. Bunu bütün dinleyicilerim bilir. Hiç ama hiç popülizmle ilgilenmedim.
Peki tersten bir soru sorayım. Şimdi popüler olan ama çok severek söylediğiniz şarkı var mı?
Yok.
O zaman popüler olan hiçbir şarkıyı beğenmiyor musunuz artık? Böyle mi anlayayım?
Geçen gün bir halk konserindeydim.
Tamam.
Gençler toplandı. Genç dedim, 8 ile 10 yaştan bahsediyorum.
Ah kıyamam.
Onlarla bir şey istediler benden. İsim vermeyeyim, çok ayıp etmeyeyim.
Tabii tabii. Yok, isim vermeyin.
Bir şarkı istediler. Şarkı son günlerin hitlerinden bir tanesi. Biliyorum da bu arada şarkıyı.
Tamam.
Bence zırva bir şey. Ben onun söyleyemedim diye onları tatmin etmek için yarım saat bambaşka şeyler söyledim. Ve sonuçta çok mutlu olduk karşılıklı. Yani onun yerine koyacak şeylerim var.
Bin şükür onu biliyorum ama bu baktığınız bakış açısından ve bilgi birikiminden son dönemde popüler olan şarkılardan en azından bu evet bunun peşinden gidin dediğiniz bir eser var mı? Hani bunu söylerim, bu güzel. Son 3 yıldır diyeyim.
Ya elbette şey değil, yani öyle bir tutuculuğum yok zaten, öyle bir...
Ha değil mi? Vardır. Ama hayır, söylediğiniz şey çok önemli de o yüzden söylüyorum.
Yani benim popülerden kastım zaten çok anlaşılır. Çok hızlı tüketilen şarkılar vardır.
Evet.
İşte 3 günde 1 milyon tıklanır falan filan. Ben onlardan bahsediyorum. Onların ne olduğunu aklı başında bütün dinleyicileriniz, seyircileriniz bilir bence. Yoksa atıyorum sevgili dostlarımın çok güzel şarkıları vardır. Çok da popülerdir. Yani ama o bağlamda değil.
Hı hı.
Yani Mazlum Çimen'in Sen Benden Gittin Gidelisi çok popülerdir aslında. Bilmeyen yoktur. Ben onu bayıla bayıla söylerim.
Evet.
Yani Burada da hiçbir şey aramam. Çünkü o popüler olunsun diye yazılmış, olsun diye yazılmış bir şarkı değildir. Hak etmiştir. Mesela Sezen Aksu'nun bazı şarkılarını da bayıla bayıla söylerim.
Bazı şarkılarını.
Bazı şarkılarını, evet.
Evet ama zaten aslında söylediğiniz şey şu anlamda çok kıymetli benim için ve sizi sevenlerin duyması için ve belki de işte popüler müzik dinleyen genç kitle için şunu anlatmak önemli sizin ağzınızdan. Her sevdiğiniz şarkıcının ya da sanatçının her eseri iyi değildir. İşte her popüler olduğunu varsaydığımız şarkı aslında müzik kalitesi yüksek bir şarkı değildir. Ve dinlediğiniz bir şarkıya mutlak ve mutlak alternatif, müzikalitesi yüksek bir eser vardır meselesini de öğretmek bir kültür ya müzikseverlere.
Evet, bu söylediğiniz çok doğru ama tabii benim konumum öğretmenlik değil. Tercihimle bir yol göstericilik olabilir.
Ama sahnede yaptığınız şey çok önemli.
Yol gösterici olabilir. Evet, yani bakın bir şey söyleyeceğim. Çok basit bir şeydir. Bir şey sizi mutlu ve iyi hissettirmiyorsa iyi değildir. Bu kadar basit. Sizi mutlu, keyifli ve iyi hissettirmiyorsa iyi değildir.